Arkadaşlar ben Emir.
Ben Necati.
Ee, sizinle basketbol yarışması yap yapacağız Necati, Necati ile. Ee, on atış yapacağız.
Hadi yapalım.
En çok basket atan kazanacak.
Hadi ben son.
Ve acı biber cezalı. Çizgi burası. Potaya atış yapacağız. Ben başlıyorum.
Bir saniye, bir saniye.
on atış yapacağım. İlki girmedi.
Herkes on tane atacak. Ondan sonra ben de sıra.
ikide sıfır. üçte sıfır. dörtte bir.
Kaçta kaç?
beşte bir. altıda iki. Arkadaşlar artık bunu atmalıyım sanırım. yedide üç. Arkadaşlar yedide üç. Bunu atarsam arkadaşlar sekizde üç. Olmadı. on. Arkadaşlar onda üç yaptım.
Arkadaşlar bu ben de
Yeni katılan de.
<laughs>
Evet arkadaşlar üçte sıfır.
Toplu olmuyor yok mu?
Evet basket topu olsaydı.
Yok.
Ve beşte sıfır arkadaşlar.
Çık lan.
Bu toplatması zor. Arkadaşlar sekizde sıfır oldu. sekizde bir oldu, kazanmış olacağım. Ve dokuzda bir. Arkadaşlar. Oo!
Necati abi gaza geldi, altı attı.
Zaten yenildiği için. Arkadaşlar Necati aramıza yeni katıldı. İşte şimdi acı biber yiyecek.
Başla.
Evet arkadaşlar Necati yenildi ve cezasını çekecek. Acı biber yiyecek.
Yarım yiyeceğim de çok acı herhalde, bilmiyorum.
Acı biber.
Yok la, tatlı biber.
Heyecan.
Yeter bu.
Ye ye.
<laughs> İyi bu.
Evet arkadaşlar videomuz bitmiştir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.